Sultanım, katili bulduk. Bu hançer yatağının altındaydı. Alelacele saklamış belli ki.
Kimmiş?
Hatun!
Sultanım, vallahi ben yapmadım. Su içmek için kalktığımda gördüm. Sümbül Ağa da oradaydı.
Hış! Ben sesini duydum sadece. Ne malum beni görür görmez feryat etmediğin.
Sultanım vallahi ben yapmadım. Sultanım yemin ederim.
Biliyorum hatun. Anlaşılan seni kurban seçmişler, öyle değil mi Afife Hatun?
Hak haliniz var sultanım.
Görüyorsun değil mi? Bana karşı nasıl tuzaklar kuruyorlar.
Sultanım, hatun ne olacak?
Bu vaziyette infaz edilmesi lazım.
Sultanım. Sultan, Sultanım. Yemin ediyorum ben suçsuzum. Ne olur acıyın bana, kıymayın bana ne olur.
Korkma hatun. Onu gizlice tepecikteki çiftliğime yollayın. Her türlü ihtiyacı da karşılanacak. Fakat herkes öldü bilecek ona göre.
Fakat sultanım.
Afife Hatun ne diyorsam onu yapın. Bile bile günahsız bir masumun kanına girecek değilim. Sen canını sıkma Mihrimah. Ben icap edeni yaptım. Para meselesi bugün çözülecek. Kimin ne alacağı varsa son kuruşuna kadar alacak.
Nihayet. Sümbül Ağa günlerdir dairemden çıkmama bile izin vermedi. Maazallah isyan çıkabilirmiş.
Düşmanlarımın da istediği bu Mihrimah. İsyan çıkarıp beni hünkârımızın gözünde zayıf düşürmek niyetindeler.
Validem, kim bu düşmanlar? Hatice Sultan ve Şah Sultan mı?
Onların da kendilerine göre hesapları var elbette. Ancak esas düşmanım henüz yüzünü göstermedi.
Ne demek bu? Kimden bahsediyorsunuz?
Mahidevran.
Mahidevran Sultan'ın hiçbir kuvveti yok ki. Nasıl olur da siz onu kendinize düşman olarak görürsünüz? Mana veremedim.
Ay parçam, benim güneşim. Nasıl ki benim en kıymetli hazinem sen ve kardeşlerin ise, Mahidevran'ın da bir hazinesi var. Bütün gücünü, cüretini ondan alıyor.
Şehzade Mustafa.
Babanın yokluğunu fırsat bildiler yine. Ellerinden gelse beni de kardeşlerini de bir kaşık suda boğarlar.
Validem, ben abimin böyle hadiseler içinde yer alacağına ihtimal vermiyorum. O bizi sever, kardeşlerine bağlıdır.
Doğru. Ancak etrafında bize düşman olan onca kadın varken dayanması güç. Emin ol sizlere beslediği sevginin yerini nefret alacaktır bir gün.
Sultanım bağışlayın.
Söyle ağam.
Venedikli Hatun Signora Portia geldiler, teşrifinizi bekliyorlar.
Güzel birazdan geliyoruz. Mihrimah bunları seninle konuşmak istedim. Zira yarın sabah nasıl bir güne uyanacağımız meçhul. Tetikte olmalıyız. Herkese, her şeye karşı tetikte. Anlıyorsun beni değil mi?
Validem, ben her şeyin farkındayım. Olan biteni görüyorum. Size destek olmak istiyorum. Ama siz buna müsaade etmiyorsunuz. Uzak tutuyorsunuz beni.
Zarar görmeni istemiyorum çünkü. Ama senin yanımda olduğunu bilmek bana güç veriyor kızım. Sen ki bir sultansın. Hem de doğuştan bir sultan. Hünkârımızın canından can, kanından bir parçasın. Ne Şah Sultan, ne Hatice Sultan, hiç kimse senden daha kuvvetli değil. İstiyorum ki benim göremediğimi sen gör. İşitemediğimi sen işit. Ve söyleyemediğimi sen söyle. Söyle ki ben kardeşlerin için savaşırken gözüm arkada kalmasın.
Merak etmeyin validem. Daha önce size bir söz vermiştim. Her daim kardeşlerimin yanında olacağımı söz veriyorum. Zinhar şüpheniz olmasın. Canım pahasına korurum onları.
İşte benim sultanım. Hadi gel saraya dönelim.
Size bahsettiğim Venedikli tüccar Signora Portia. Kendisiyle çok uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz vardır.
Signora Portia, Raquel Hatun sizden hep övgüyle bahsediyor. Nasılsınız?
Sağlığınıza duacıyım sultanım. Dünyadaki bütün kadınlar gibi ben de merak ediyordum sizi. Söylediklerinden daha güzelsiniz.
Sultanım buyursunlar.
Getirdiğiniz altınlar için teşekkür ederim. Sefer vakti böyle sıkıntılar yaşıyoruz maalesef.
Sizin gibi yüce bir sultana hizmet etmek benim için şereftir ancak.
En kısa müddette fazlasıyla geri alacağınızdan şüpheniz olmasın.
Teşekkür ederim sultanım. Bu teminatı paraları teslim aldığım gün iade ederim.
Şükürler olsun ki bu belayı da def ettik. Lakin borcumuz bir hayli kabardı.
Çiftliklerin satışını el altından yapın Sümbül. Hiç kimse işitmesin, bilhassa Şah Sultan. Emniyet tedbirlerini de ihmal etme. Hünkârımız dönmeden mutlaka bir şey yapacak.
Elbette haremi karıştırmak isteyeceklerdir sultanım, ancak size saldırmayı göze alacaklarını pek sanmam.
Şah Sultan'ın aklında bir şey var ama ne?
Sultanım, sultanım emrettiğiniz üzere Vize ve Silivri'deki çiftlikleriniz satıldı, nakit para hazır.
Ala, derhal Signora Portia'ya haber gönder. Gelsin. Bir an evvel borcu ödeyip teminat elinden alalım.
Haber verdim sultanım, gelecek. Sultanım bir husus daha var. Hünkârımız Edirne'ye varmışlar. On güne kalmaz merasimle payitahta gelirler inşallah.
Şükürler olsun. Hünkârımızı karşılamak üzere hazırlıklar başlasın.
Emredersiniz sultanım.
Signora Portia, hoş geldiniz. Gelin şöyle yaklaşın. Altınlarınız hazır. Hemen alıp gidebilirsiniz. Size vermiş olduğum evrağı da Sümbül Ağa'ya teslim edersiniz.
Sultanım bir hata oldu herhalde.
Ne hatası sinyora?
E, evrak bende değil. Zira ben size gönderdim.
Ne diyorsun sen hatun, bize bir şey gelmedi?
Ama nasıl olur? Sizinle görüştükten bir hafta on gün sonra bir ağa ve kalfa geldi. Bana sizin gönderdiğinizi söylediler.
Ben göndermişim öyle mi?
Evet, ben de çok şaşırdım. Bu kadar çabuk beklemiyordum. Para verdiler bana. Borcu kapattılar. Ben de parayı alınca evrağı kendilerine teslim ettim.
Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri!
Hürrem.
Sultanım.
Sizde bana ait bir şey varmış. İnşallah onu bana geri vermek üzere almışsınızdır.
Neden bahsediyorsun anlayamadım.
Sultanım oyun oynamayı bırakın. Borcumu sizin ödediğinizi biliyorum.
Sen koskoca bir cihan padişahının zevcesi ol ve gidip Venedikli bir hatundan borç al. Sonra da utanmadan, sıkılmadan gelip bana bunun hesabını sor.
Sultanım bu benim borcum. Parası da hazır, kendi cebimden karşıladım. Hem o kadın bir tüccar sadece. Siyasetle bir alakası yok.
Öyle mi? Keşke bir tahkikat yaptırsaydın Hürrem. Zira borç aldığın hatun Venedik Doju Andrea Gritti'nin ailesindenmiş. Kim bunlar biliyorsun değil mi? Düşmanlarımız.
Sultanım, paranızı getirdim. O evrağı bana verin.
Üzgünüm Hürrem. Ama geç kaldın. Hünkârımız bir iki gün içinde payitahtta olur. Gelir gelmez kendilerine vaziyeti izah edeceğim. Zira hanedanın itibarını nasıl ayaklar altına aldığını bilmek isteyecektir.
O evrak mühim, muhakkak Şah Sultan'ın elinden almamız lazım. Zira başka türlü ispat edemez.
Sultanım nasıl olacak? Şah Sultan gözü gibi bakar. Değil almak, saraydan içeri dahi giremeyiz.
Sen kimden yanasın Sümbül Ağa?
Vay sultanım, elbet sizden. Fakat vaziyet ortada. Naçizane tavsiyem, biz bundan sonrasına bakalım. Zira hünkârımız öğrenecek.
Fahriye Hatun sen ne diyorsun? Bir şey yapabilir miyiz?
Sümbül Ağa'nın hakkı var sultanım. Oraya gidemeyiz. Ancak Şah Sultan'ı dışarı çıkarabilirsek mümkün olabilir.
Nasıl?
Ya evrağı verecek ya canını. Sizce hangisini tercih eder?
Ya olur mu hiç öyle şey? Koskoca sultana ne yaparız? Vallahi bu sefer hepimizi asarlar. Hak Muhammed hakkı için.
Bir iki günümüz var daha. Etraflıca düşünelim.
Keşke hiç haberdar etmeseydiniz sultanım. Hürrem şu an her şeyi yapabilir.
Elinden geleni ardına koymasın.
Hatice Sultanımıza neler yaptığını unuttunuz mu?
Unutmadım Gülfem, nasıl unuturum?
Merak etme. Ben işimi talihe bırakmam. Yarın sabah erkenden yola çıkacağım. Edirne'ye gideceğim. Olanları hünkârımıza bizzat ben anlatacağım.
İyi düşünmüşsünüz.
Neden sen de benimle gelmiyorsun? Yarenlik edersin bana.
Bilmem, hünkârımız ne der?
Ne diyecek? Nasılsa benim yanımdasın. Hem sen de orman havası almış olursun. Hı?
Fahriye Hatun ne oldu? Sen niye geldin?
Sultanım az evvel Gülfem Hatun'u gördüm. Afife Hatun'la konuşuyordu. Söylediğine göre kuşluk vakti yola çıkacakmış.
Ne yolu nereye gidiyormuş?
Edirne'ye sultanım. Şah Sultan'la birlikte gideceklermiş.
Allah kahretsin! Şah Sultan bu fırsatı kaçırmaz tabii. Allah bilir gidip orada neler anlatacak.
Bu bizim için de bir fırsat sultanım. Edirne'ye gidecekse evrağı yanında götürmeye mecbur.
Anlaşılan başka çaremiz yok. Haydi çabuk durma. Hemen Sümbül Ağa'ya haber ver. En güvendiği adamları toplasın. Şah Sultan Edirne'ye ulaşmayacak.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım, bağışlayın fakat ben de Hatice Sultanımızla aynı düşünüyorum. Hünkârımız bugüne kadar Hürrem'in yaptığı hiçbir şeye inanmak istemedi. Buna da itibar etmeyecektir.
Buna inanacak Gülfem. İnanması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Hürrem bir kere daha zafer kazanmamalı. Anlıyor musun? Bu onun ölüm fermanı. Bizzat kendim teslim edeceğim hünkârımıza.
Merak buyurmayınız sultanım. İşinin ehli adamları seçtim, mutlaka halledeceklerdir.
İnşallah Sümbül Ağa. Öbür türlüsünü düşünmek bile istemiyorum.
Ben asıl ondan sonrası için korkuyorum. Şah Sultanımız bunun peşini bırakmaz. Başına gelenleri hünkârımıza anlatacaklardır.
Anlatmaz. Zira akıllı olduğu kadar da gururlu bir hatun o.
Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun? Eğer bize dokunursanız kelleleriniz gider.
Durun, yapmayın! Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Nerede söyle?
Ne nerede, ne dediğini anlamıyorum.
Evrak nerede?
Hürrem'in işi bu.
Sultanım! Yardım edin! Yardım edin!
Konuşsana hatun. Yoksa acımam, keserim gırtlağını.
Bunu yapamazsın. Böyle bir emir aldığını sanmam. Hayır! Sakın! Sakın!
Evrak nerede?
Yalvarırım bırak ne olur.
Sakın bir şey yapma. Bırak hatunu. Tamam.
Neden hala haber yok? Bu kadar uzun sürmemeliydi. Kesin bir aksilik oldu. Yoksa alamadılar mı?
Sultanım telaş etmeyin. Biraz daha bekleyelim.
Git bak şunlara. Gene ellerine, yüzlerine bulaştırdılarsa hepsini kendi ellerimle boğarım.
Sultanım, müjdeler olsun.
Vaziyetini anlıyorum.
Lakin böyle hayatının sonuna kadar yalnız olamazsın. Kendi aileni kurman şart, evlatların olmalı.
Kısmet hünkârım. Belki bir gün bana da nasip olur.
İnşallah. Gel.
Hünkârım, Şah Sultan Hazretleri geldiler.
Hayırdır inşallah. Alın içeri.
Hünkârım.
Şahuban. Gülfem. Ne oldu, neyiniz var?
Hünkârım felaket. Sizin yanınıza geliyorduk. Ancak yolda saldırıya uğradık hünkârım. Az kalsın canımızdan oluyorduk.
Kim cüret eder buna?
Sultanım.
Bali Bey, derhal bu eşkıyaları bulmanı istiyorum. Hepsini huzuruma getireceksin, hepsini.
Emredersiniz hünkârım. Sultanım, nerede oldu bu uğursuz hadise?
Hafsa'dan geçiyorduk, o sırada saldırdılar.
Hünkârım.
Siz hangi sebeple çıktınız yola? Neden geliyordunuz buraya?
Size mühim bir evrak getirmek için yola çıktık hünkârım. Başına bir hal gelmeden bizzat kendim getirmek istedim. Ama onu benden almak istediler. Lakin ben her ihtimale karşı tedbir almıştım.
Sen neler söylüyorsun Şahuban? Ne evrağı, kim almak istedi?
Hürrem hünkârım. Bize saldırmalarını emreden o. İşte sebebi de bu.